Herkese merhabalar. Ben Bengü AKSEKİLİ. Koç Üniversitesi'nde Psikoloji bölümünde lisansımı tamamladıktan sonra İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde uygulamalı psikoloji alanında uzmanlığımı tamamladım. Arkasından bilişsel davranışçı oyun terapisi, şema terapisi, sanat terapisi, oyun terapisi, masal terapisi gibi pek çok sertifika programını tamamlamaya başladım. Bu noktada ilk hastanede çalışıyor olsam da bir süre sonra klinikte çalışmaya ve danışanlarımla daha özel seans odalarında buluşmaya başladım. Bu süreç içerisinde İstanbul Üniversitesi'nde aile danışmanlığı eğitimimi tamamlayarak pek çok aslında aileyle de çalışmaya başlamış oldum. Bu süreç içerisinde pek çok özel üniversiteyle yaklaşık 8-9 yıldır alanda öğrencilerimle buluşmaya devam ediyorum. Bu videoyu çekmemin size amacı bu sefer sevgili Ev Okulu Derneği ile masal terapisi için buluşuyor olmak. Masal terapisi aslında baktığınız zaman bilişsel davranışçı terapinin bir alt kolu olarak karşımıza geliyor. Çoğu zaman başımıza gelen olaylar aynı olsa da düşünce yapımızdaki farklılıkların nasıl duygularımızı etkilediği ve davranışlarımızı şekillendirdiği ile ilgili biliyorsunuz ki çalışıyoruz bilişsel davranışçıda. Ancak masal terapisinde de bu sefer hikayeleri de masalları da kullanarak danışanlarımız için kendilerini anlamlandırma süreçlerinde bazen metinler ve hikayeler üzerinden nasıl çalışabileceklerini gösteriyor olmak amacım. Buradaki süreçte bu eğitimin içerisinde başta sizlerin çocukken hangi masallarla büyüdüğünüzü, masalların aslında bizlerin üzerinde yarattığı etkileri ve tüm bu süreç içerisinde aslında nasıl seans odasında çocuk, ergen ve yetişkin danışanlarımızda masal terapisini interaktif olarak kullanabileceğimizi konuşuyor olacağız. Bu noktada sadece metinler üzerinden değil, masal yazma çalışmaları, hikaye oluşturmalar, masal taşları teknikleri, masal kartları gibi pek çok aslında seans odasına araç olarak da sokabileceğimiz materyalleri kullanıyor olacağız. Bunlara ek olarak projektif testlerden özellikle Louis Düs'ü ya da cümle tamamlamayı, bu noktada birazcık da çocuklar için tematik algı testlerini de değerlendiriyor olacağız. Bunları nasıl entegre edebiliriz masal terapisine diye. Ancak her birimiz çocukken, umarım şanslıysak, hikayelerle büyüyüp hikayelerle devam ediyoruz. Hepimizin hayatı bir hikaye aslında baktığınız zaman. Masal terapisi de bizlere bunları nasıl aktif bir şekilde kullanabileceğimizi gösteriyor olacak. Umarım eğitimde bir araya gelip tanışma şansı bulabiliriz. Belki hali hazırda çoktan tanışıyoruz. Hepinize keyifli bir gün diliyorum. Hoşça kalın.